Günlük kapanma sürecinde e, olarak evdeydik. Kurallara uyduk. Bugün de hava almak için dışarı çıktık Bakırköy sahilde. Yani beklediğimden daha kalabalıktı. Hani ama insanlar kurallara uyuyor, mesafeye uyuyor, maske kuralına da uyuyor. O yüzden biz de rahat rahat gezebildik, yürüdük. Hava da güzel, teşekkür ederim.
on yedi günlük kısıtlama bitince efendim e, şu an herkes dışarı çıkmış. Sanki burada da Bayburt'un nüfusu kadar bir insan var. Yani herkes buraya gelmiş. Yani öyle yani. E, eşimi bugün hava alması için dışarı çıkardım.
on yedi günlük kapanma sonrasında on yedi gündür evdeydik. E, hamile olduğum için hava almak istedik. Bakırköy'e geldik. Çok aşırı kalabalık. Öyle.